Evet, yani video çekeceksek madem kamerayla ilgili bir video çekeceğiz, herhalde biraz 8K'dan başlamak lazım. Şu anda 8K ile video çekiyorum. Ya gerçi siz muhtemelen bunu Full HD bir ekranda izleyeceksiniz. Size bunun 8K olduğu ne kadar geçecek? Bu tabii bir tartışma konusu ama ya en azından o akıcılık tarafında falan. Şimdi şöyle bir dalgaya geleyim. Ya o 30 FPS çekiyor ya. Normalde işte 24 FPS falan çekiyor. Tabii burada artık bir artış söz konusu. Bu akıcılığı da görmenizi açıkçası istedim. Bir de bir Full HD'de çekim yapmak istiyorum. Özellikle yürürken bu sarsıntıyı engelleyici sistemle falan nasıl bir bakalım sonuca imza atacak. Ya 8K'lık görüntü de bu arkadaşlar. Hatta 8K şöyle yapalım. Oo, çok çok yavaş, çok harika. Ya şu an 8K'da 6x yakınlaştırma yapabiliyor. Ve gerçekten de oldukça başarılı işte. Çözünürlüğün de herhalde güzel detaylarından bir tanesi bu. Evet, şu anda arkadaşlar tek elle tutuyorum bunu ve bu titreme engelleyici modla çekim yapıyorum. Gerçekten de gimbal gibi bir çekim var ve bu modun da 1080p'de 30 FPS olduğunu söyleyelim. Bu da bence oldukça hani önemli bir detay. Çünkü bu modun yani şöyle söyleyeyim, 4K'da 30 FPS ya da 4K 60 FPS'de çalışmadığını belirtelim. Aslında telefonda 4K 30 FPS ve 60 FPS'de çekebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi böyle bir özellik maalesef şu anda yok. Şu kuşlara doğru biraz böyle koşacağım. En azından burada da tek elle tutuyorum bu arada. Da şöyle koşalım. <laughs> Evet. Yani biraz bir hareket oldu en azından. Dediğim gibi nasıl bir sonuca imza attığını en azından videoyu attığımız zaman kendimiz görebileceğiz. Ama şu an benim gördüğüm kadarıyla oldukça başarılı bir performansa imza attığını söyleyebiliriz. Evet, bir de 1080p'de 60 FPS herhalde denemesek olmayacak. Ama şu anda dediğim gibi maalesef bu titreşim engelleyici özel durum çalışmıyor. Tabii ki o iş çalışıyor olabilir ama bu arada elimde tek elle tutuyorum şu anda. Onu söyleyeyim. Şunu görüyorum. Yani mesela daha evvel hatırlarsanız bir Çanakkale'de bir video çekmiştik. Bu işte şey yapılmasıyla ilgili, maske takılmasıyla ilgili bir video çekmiştik. Açıkçası şu anda baktığım zaman insanların gerçekten de herkesin maske taktığını görüyoruz. Maske takma ile ilgili şu anda sorun yok. Çünkü artık insanlar anladılar herhalde. <laughs> Yani durumun ne kadar ciddi olduğunu herkes anladığı için maskesiz insan sokakta gerçekten yani neredeyse hiç görmüyorum. Yani insanlar araba içinde böyle maske takar hale geldiler. Siz de maskenizi takmayı unutmayın. Bu arada da videonun akıcılığı bu. Evet. Özellikle geçen arabaları şöyle çekeyim ki o akıcılığı hissedin.
Hem sesi de böylece hissetmiş olacaksınız. Dışarıdan gürültü ne kadar geliyor, ne kadar gelmiyor. Tabii ki takdir sizin. Hadi gelin incelemeye geçiş yapalım.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle aslında biraz incelemenin yarım kaldı ama özel bir yer ayırmak istediğim arkadaşlar, özel bir video çekmek istediğim Xiaomi Mi 10T Pro'nun kamerasına yakından bakacağız. 108 megapiksel bir ana kameramız var burada ve kamera gerçekten de zaten 1/1.33 inç sensör var ki hakikaten çok büyük bir sensörden bahsediyoruz. F1.7 diyafram değerine sahip bir sensör ve gerçekten gece fotoğraflarında oldukça başarılı bir işe imza atıyor. Biraz sonra zaten size bunları göstereceğim. Telefonda burada arkadaşlar bir geniş açı sensörümüz var. Bu da 13 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip 123 derecelik görüş açısına sahip bir geniş açı sensör var ve gerçekten çok başarılı işlere imza atıyor arkadaşlar. Bunu da hep beraber nasıl bir performans olduğunu net bir şekilde göreceksiniz. Ve bununla beraber de kafalarda aslında soru işareti var abi, bu hani makro kamera nasıl çalışıyor falan. Bunu da göstereceğim size. 5 megapiksel de yine f2.4 diyafram değerine sahip bir kamera sensörümüz var. Buradaki arkadaşlar bir ışık sensörü. Yani bunu aslında kameraymış gibi algılayabiliyorsunuz ama kamera değil, ışık sensörü var. Bu ışık sensörünü hatırlayacaksınız LG G4'te görmüştük bundan yıllar evvel ama buna da daha farklı bir şekilde bize sunulduğunu görüyoruz. Hemen altında da tabii ki çift ton LED flash'ımızı da burada net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Telefonun kamerası arkadan baktığımız zaman bu, ön taraftaki kameraya baktığımız zaman da yine 20 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip 27 mm görüş açısına sahip, odak uzaklığına sahip, öyle söyleyelim daha doğru olacak. Selfie kameramız var. Nasıl bir performans olduğunu hep beraber göreceksiniz arkadaşlar. Telefonun hemen kamerasına girelim ve kamera detaylarını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi kameraya tıkladığımız zaman tabii ki şu anda arka kamera açıldığını görüyoruz. Buradan flash'ı açıp kapatıyoruz. HDR desteğini tabii ki otomatikte ya da kapatma ya da sürekli olarak kullanma imkanına burada sahibiz. Burada farklı efektler var. Bu efektleri kullanabiliyorsunuz. Çok güzel efektler var arkadaşlar. Bu özellikle Cyberpunk, işte Gold gibi seçenekler var ki yani biraz fotoğrafçılıkla ilgileniyorsunuz. Sosyal medyayla özel fotoğraflar çekmeyi seven bir insansanız kesinlikle bu efektleri kullanmanızı size şiddetle öneriyorum. Google Lens'e buradan tıklayabiliyoruz. Bununla beraber tabii ki buraya girdiğimiz zaman da ayarlar menüsünü buradan farklı bir şekilde görebiliyoruz. Makro çekime nereden giriyoruz diye birçok insan soruyor arkadaşlar. Makro kameraya da buradan geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi makro kameraya geçiş yapıyoruz. Makro kameranın da şu olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda kapalı olduğunu şu anda net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bunu soran çok fazla insan oldu abi, makroya biz nasıl geçiş yapıyoruz diye. Makroyu buradan çekim yapabiliyoruz. Ya da Pro moda girdiğimiz zaman bakın bu da çok önemli detaylardan bir tanesi. Pro modda da buradan lensleri seçebiliyoruz. Yani burada wide, ultra wide ya da makro çekim özelliğine sahip kamerada Pro modu kullanabiliyoruz. Yani bu da yeni çıkan özelliklerden bir tanesi. Özel bir fotoğraf çekmeyle ilgili bilginiz varsa bu noktada Pro modu kesinlikle size kullanmanızı öneriyorum. Çünkü burada beyaz dengesinden shutter süresine, odak uzaklığına, ISO'ya ve beyaz dengesine kadar dediğim gibi her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Pro modunda gerçekten çok ciddi anlamda fotoğraflar çekebiliyor. Pro modda da arkadaşlar tabii ki 108 megapiksel Ultra HD açık fotoğraflara da yine buradan ulaşma imkanına sahipsiniz. Tabii ki 108 megapiksele sadece oradan ulaşmıyorsunuz. Burada daha fazla girdiğiniz zaman yine 108 megapiksele tıkladığımızda arkadaşlar 108 megapiksel fotoğraflar çekme imkanına sahibiz. Video modumuz var. Video modunda gördüğünüz gibi buradan çözünürlüğü kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. 8K'da çekim yapma imkanına sahipsiniz. Burada tabii titreşimi engelleme sabit video seçeneği var. Bunu da kullanabilirsiniz. Yine video çekerken arkadaşlar burada farklı efektleri de kullanma imkanına sahipsiniz. Tabii ki video çekerken şöyle söyleyeyim, bulanıklığı da kendiniz, yani arka tarafta bokeh efekti verme imkanına dediğim gibi buradan sahipsiniz. Filtrelere girebiliyorsunuz ve güzellik karşı tarafta kişi, çektiğiniz kişinin yüzünün pürüzsüz hale getirilmesinde buradan ayarlama imkanına sahipsiniz. Dediğim gibi 8K'da da 30 FPS çekebiliyor ki bu dediğim gibi oldukça güzel detaylardan bir tanesi. Fotoğraf moduna girelim. Fotoğraf moduna girdiğimiz zaman burada 0.6x, yani geniş açıya geçiyor. 1x var, 2x var. Tıkladığımız zaman 5x, 10x ve 30x var. Nasıl fotoğraf performansları var 30x'te? Bunu hep beraber zaten biraz sonra sizlere göstereceğim. Gece modumuz var. Gece moduna girip gece modunda fotoğraf çekebiliyorsunuz ama dediğim gibi gerçekten telefonun yani düşük ışık performansının oldukça iyi olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu konuda da bir problem karşı karşıya kalmıyoruz. Portre modumuz var. Portre modunda da tabii ki bokeh'i istediğimiz gibi ayarlama imkanına sahibiz. Buradan da arka taraftaki sahnenin nasıl görünmesi gerektiğine karar verebiliyoruz. Buraya tıkladığımız zaman da yine güzellik ve filtrelere de arkadaşlar buradan bokeh efektinde ulaşabiliyoruz. Bunu söyleyelim. Ve daha fazla seçeneğe girdiğimiz zaman da kısa video, panorama, belge tarayıcısı, vlog, ağır çekim, hızlandırılmış çekim, hem ön hem arka kameranın aynı anda kullanılması, uzun pozlama ve klonlama gibi bir seçenek var. Ya bu klonlama seçeneği gerçekten çok güzel. Eğer biraz dediğim gibi fotoğrafçılıkla ilgileniyorsanız, farklı fotoğraflar çekmeyi seven bir insansanız kesinlikle bu klon modunda çok beğeneceğinizden adım kadar eminim. Gördüğünüz gibi bir fotoğrafı çekiyorsunuz, sonra yürüyorsunuz, bir tane daha çekiyorsunuz, sonra yürüyorsunuz, bir tane daha çekiyorsunuz ve bu şekilde kalıyor. Dediğim gibi oldukça yaratıcı fotoğraflar çekme imkanına bu şekilde sahipseniz kesinlikle Xiaomi'nin bize bunları sunması oldukça güzel. Çünkü bunu kullanan insanların genellikle genç insanlar olduğunu düşünürsek telefonun aslında arka kamerası ile ilgili söyleyeceğimiz detaylar bunlar. Biraz ön kameraya geçiş yapalım. Ön kamera ne var? Ön kamerada da dediğim gibi HDR'ı otomatiğe alıyoruz. Tabii ki burada yapay zeka desteğinin olduğunu net bir şekilde söyleyelim. Ön kamerada Pro mod yok. Yani Xiaomi'nin bir türlü vazgeçemediği şeylerden bir tanesi bu. Ön kamerada olmayan özellikleri ön kamerada burada göstermesi gerçekten hala Xiaomi'nin düzeltemediği şeylerden bir tanesi. Ön kamerada olmayan bir Pro özelliği burada gösterilmesinin ne mantığı var anlamış değilim. Yani yazılımda o kadar basit küçük bir detay ki bu. Yani yapılsa burada en azından burada görünmez ve bu kalabalık da burada oluşmaz. Video modumuz yine ön kamerada var. Ön kamerada 1080p 30 FPS çekiyor arkadaşlar. Yani mesela 4K yok burada. Bu da bana sorarsanız bu telefonun eksiklerinden bir tanesi mi? Bence eksiklerinden bir tanesi. En azından amiral gemisi dediğimiz bir telefonda, Snapdragon 865 Yonga seti kullanan bir telefonda kesinlikle ön tarafta bir 4K herhalde bekler miydik? Biraz beklerdik. Arka taraf 8K çekerken ön kameranın da 4K çekmesini açıkçası beklerdim. Ön kamera tabii gece modu var, portre modu var ve daha fazla seçeneğe girdiğimiz zaman da burada yine ön kamerada olmayan özellikleri görebiliyoruz. Mesela vlog moduna geçtiğimiz zaman <laughs> yine arka kameraya geçiş yapıyor. Yani dediğim gibi ön kamerada olmayan bir özelliği burada özellikmiş gibi göstermenin bir esprisi var mı?
Bana sorarsanız yok. Vlog modu oldukça başarılı arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Biraz dediğim gibi sosyal medya ile uğraşan bir insansanız bu noktada çok başarılı işlere imza atabilirsiniz. Hatta bir iki tane ben de vlog denemesi yaptım. Hadi gelin bunları izleyelim. Dediğim gibi mükemmel gerçekten de işlere imza atabilirsiniz. Biraz dediğim gibi bu konuda eğer yeteneğiniz varsa, ki yeteneğiniz yoksa da bu telefonla beraber bu olacaktır. Oldukça başarılı işlere imza atabilirsiniz. Mesela makro modunda inanılmaz çekimler yaptım arkadaşlar. Mesela bu makro modu. Şu an bakar mısınız? Yani piksel piksel şu anda görebiliyorsunuz. Hatta bu piksellerde şurada bir mavilik var mesela. Bu da bana sorarsanız bir hata. Ya bu telefonun hatası mı? Hayır. Bu bence Google'un hatası. Burada dediğim gibi böyle bir mavi bir piksel kalmış. Bu da enteresan. Mesela burada şu anda YouTube'a geliyorum. YouTube'a geldiğim zaman da şu YouTube'da kırmızının üzerinde sarı pikseller görüyorum. Bence bu da bir hata. Telefonun mudur yoksa bunun mudur bilemiyorum ama bu da kesinlikle ama kesinlikle bir piksel hatası olarak görünüyor. Ya bu kadar yakınlaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse telefonun içindeki pikselleri tek tek görebileceksiniz. Ya makro modunda bu kadar başarılı olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hatta dediğim gibi burada işte az önce şunu çektim mesela. Şunun köşesindeki yazıyı çektim. Bakar mısınız abi? Yani bu makro modunda buraya kadar girebiliyorsunuz. Oldukça da dediğim gibi başarılı bir hale getiriyor. Yani makro çekimlerinde çok başarılı olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi şu gece çekimini size göstermek istiyorum. Mesela şimdi bakın bu telefonda ben bunu gece çektim arkadaşlar. Yani bu benim gece çekimim. Burada neredeyse ışık yok arkadaşlar. Yani hakikaten neredeyse ışık yok. Çok karanlık bir ortamdı burası. Bu da gece çekimi bakın. Yani aslında arada neredeyse hiç fark yok. Çünkü yani gece çekimi bu ama yani bu normal çekimin arasında çok büyük fark yok. Çünkü bu normal çekimi o kadar başarılı bir hale getiriyor ki gece çekimine neredeyse gerçekten ihtiyacınız kalmıyor. Oldukça da başarılı. Zaten biraz sonra gece ve gündüz çektiğiniz fotoğrafları sizlerle paylaşacağız. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Hadi ne yapalım? Telefonla çektiğimiz örnek fotoğraflara yakından bakalım. Siz kendiniz karar verin telefonun kamerasının nasıl bir performansa sahip olduğunu. Bana sorarsanız bu fiyat segmentindeki en iddialı telefonlardan bir tanesi. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.